Size bir hikaye anlatayım ister misiniz? Bundan 10 sene önce o zamanlar ortaokula gidiyordum. Öğretmenim bana bilgisayar üzerinden yapacağım bir proje ödevi vermişti. Ödevi de hocanın mail adresine atmam gerekiyordu. Ödevi yaptım, bitirdim ama mail üzerinden hocaya atarken sürekli bir hatayla karşılaştım. Hataya da bakıyordum. Hatanın ne olduğunu bir türlü anlayamadım. Ödevi yaptığım klasörü ne yaptım, ne ettim hocaya atamadım. Yaptığım ödevden ödevi hocaya atamadım diye sıfır aldım. Daha sonradan öğrendim ki meğer o klasörü önce sıkıştırmam gerekiyormuş. Bunu ben yaşadım, siz de yaşamayın diye birazdan izleyeceğiniz videoyu çekme kararı aldım. Bu videomda dosya sıkıştırma işlemlerini, sıkıştırılmış dosya türlerini ve dosyaların sıkıştırılmış halinin simgelerini size göstereceğim. Bir de ufak bir ekleme yapmak gerekirse dosyayı sıkıştırdığınız zaman o dosyaları şifrelemek de mümkün. Bir dosyayı sıkıştırırken parola eklemek gibi bir tercihiniz de var. Eğer parola koymayı tercih ederseniz dosyayı açmak isteyen bir kişinin dosyalara erişebilmek için o şifreyi doğru yazması gerekir. Yanlış yazdığı durumda bu dosyalara ulaşamaz ve hata alır. Ayrıca sizin de başınıza bu tarz olaylar geldiyse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin yaptığınız basit hatalar başkalarının da tecrübelenmesini sağlayabilir. Şimdi gelin beraber klasör nedir onu görelim. Klasörü gerçek hayattaki klasörler gibi düşünebilirsiniz. Örneğin ofislerde kullanılan, şirketlerin kullandığı basit klasörler gibi düşünebilirsiniz. Bu klasörlerin içine neredeyse her türde dosyalar koyabilirsiniz. Bu formatlar Excel formatı, PDF formatı, DLL formatı, DocX formatı gibi formatlar olabilir veya fotoğraflar olabilir. Benim ödevi yükleyememe sebebim klasörler internette herhangi bir yere istenildiği gibi yüklenemezler. Dosyaların yüklenebilmesi için öncelikle sıkıştırılması gerekir. Sıkıştırılmış dosyalar internette istenildiği gibi istenilen yere yüklenebilir. Dosya sıkıştırma işlemlerini yapan uygulamalara örnek verecek olursak WinRAR, WinZip gibi uygulamalar dosya sıkıştırma işlemlerini gerçekleştirebilir. Ancak Windows'un son sürümü olan Windows 10 sürümünde dosya sıkıştırma ve arşive eklenmiş dosyaları almak için herhangi bir programa ihtiyacımız yok. Windows 10'un kendi desteğiyle sıkıştırılmış dosyaları açabiliriz veya dosyaları sıkıştırabiliriz. Peki dosya sıkıştırma işlemi nasıl yapılır? Bilgisayarınızda WinRAR veya WinZip programı varsa dosya sıkıştırmak sizin için çok kolay. Sıkıştırmak istediğiniz dosyanın üzerine farenizi götürüp sağ tıkladıktan sonra çıkan menüden arşive ekle seçeneğini seçersiniz ve işte dosya sıkıştırılmış olur. Sizde bu programlar yoksa videonun açıklama bölümüne eklediğim linkten bu programı indirebilirsiniz. Peki bazı sıkıştırılmış dosya formatlarına örnek verelim. .rar, .rpm, .zip uzantıları sıkıştırılmış veya arşivlenmiş dosya uzantılarıdır. Eminim siz de daha önceden bu formatlarda dosyalar görmüşsünüzdür. Dosyaları internette bir yere yüklerken veya birine dosyaları atarken dosyaların zarar görmesini de engeller. Peki sıkıştırılmış dosyalar nasıl açılır veya eski haline nasıl döndürülür dediğinizi duyar gibiyim. Sıkıştırılmış dosyanın üzerine farenizi götürüp buraya çıkart, klasöre çıkart veya ayıkla seçeneğini seçin. O sıkıştırılmış dosyanın içindeki bütün dosyalar korunarak dışarı çıkarlar. Dışarı çıkardan kastım dosyalar sıkıştırılmadan önceki haline geri döner. Ayrıyeten şundan da bahsedelim. Sıkıştırılmış dosyaların boyutu küçülür. Üzerinize giydiğiniz hırkanın fermuarı gibi düşünebilirsiniz. Fermuarı açıkken daha fazla yer kaplarken fermuarınızı kapattığınızda daha az yer kaplar. Buradaki fermuarı dosya sıkıştırma olarak düşünebilirsiniz. Böylece örneğin Sıkıştırmadan önce 1 GB olan bir dosya sıkıştırılmış durumda 700 MB'a düşebilir. Fakat dosya sıkıştırılmış ve aynı zamanda şifrelenmişse dosyayı çıkart dedikten sonra size bir şifre soracaktır. Şifreyi girdiğiniz anda dosyalar sorunsuz bir şekilde arşivden çıkartılır. Fakat şifreyi bilmiyorsanız sıkıştırılmış dosyayı ayıklamaz ve içindeki verilere erişemezsiniz. Özetle bugünkü videomuzda dosya sıkıştırma işlemini nasıl yapacağımızı, hangi programlarla yapacağımızı, sıkıştırılmış dosyaların uzantılarını ve sıkıştırılmış dosyaları nasıl eski haline döndürebileceğimizden bahsettik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizlere dosyaların nasıl sıkıştırılabileceğini anlatabildiysem kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.